Demir gibi cahili, altın gibi bilginden daha kıymetli yapan ahlaktır. Cevabı olmayan hiçbir soru yoktur. Allah'ın hidayeti Kur'an'dır. Kur'an ile hidayete ermeyenler hidayeti bulamamıştır. Bulamazlar. Allah buyurdu: Kim Allah'ın hidayetiyle hidayete ermişse o hidayettedir. Yedi yaşında olan çocuğunuzla oynayınız. on beş yaşına kadar arkadaşlık ediniz. on beş yaşından sonra da istişare ediniz. Ey insanlar! İnsanların çokluğuna bakıp da aldanmayın. Çünkü sen yalnız öleceksin. Kabre yalnız gireceksin. Kabirde yalnız kalacaksın ve hesabını da yalnız vereceksin. Sabrın başlangıcı çok acı, sonu ise bal gibi tatlıdır. Hayatta her şey olabilirsin. Fakat mühim olan hayatın içinde insan olabilmektir. Bu ümmet içinde en korktuğum şey diliyle alim fakat kalbiyle cahil kimsedir. Hayatı Ramazan olanın ahireti bayram olur.
Eden kendisine eder. Yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmeye ise bir anlık gaflet yeter. Cenneti ve cehennemi illaki gelecekte arama. İkisi de şu anda burada mevcut. Ne zaman birini çıkarsız, hesapsız ve pazarlıksız sevmeyi başarsak cennetteyiz aslında. Ne zaman birileriyle kavgaya tutuşsak, nefrete, hasede ve kine bulaşsak, tepe taklak cehenneme düşüveririz.